Mu ne bu?
Limon ağacı bu galiba. Yok.
Evet. Limon ağacı mı? Limon mu?
Ay ben bunu satın alsam.
Portakal mı?
Dur.
Ne kadar güzel. Mis mis de kokuyor.
Kokuyor.
Limon, portakal öyle bir şey.
Çok istekli olduğumuzu belli etmeyelim, az soralım dur.
Ha.
Yoksa istekli olduğumuzu görürse.
Çok güzel kabaklar. Adapazarı kabağı.
Of, bu ne kız?
<laughs> Maşallah maşallah. Çok güzel. Sakarya bal kabağı kilo tatlı kabak 20 TL. Çeşit çeşit çiçeklerimiz de var. Bol bol. Bakayım. Çok hoş. Çok güzel. Oo, harika.
350.
Ne kadarmış?
Ay bayıldım. 350.
Çok güzeller.
Limon.
Ha, limon muymuş o?
Hı hı.
Şunlar da bodur ağaçlar değil mi? Evet, hep süs bitkileri.
Eve gidince hiç böyle olmuyor ki. Ölüyor gidiyor.
Kalanço 100 lira öyle mi? Ay ben bayıldım bunların güzelliklerine.
Evet, çok hoşlar.
Şu kalanço.
Renklerin güzelliğine.
Kalançonun her rengi var biliyor musun?
Evet.
Bunlar çok değişik.
Ne pembeydi bunlar? Çingene pembe miydi?
Şeker bunlar. Şunlara bayıldım.
Evet, sanki yapay gibi.
Su nasıl vereceğim?
Bak benim bahçemde bunlardan çok var.
Ha, eskiden biz evde saksılarda yetiştirirdik bunlardan.
Kardeş bir şey soracağım. Bu yandan doğru böyle dal atıp atıp çoğalan çiçek değil mi bu?
Evet.
Bu farklı mı?
Onların yaprakları biraz daha
Bu minik kaktüslerin fiyatı ne? Şu 250. Şu minikler ne kadar? Minik kaktüsler. Allah'ın yarattığı her şeyi seviyorsun. Her şey.
De var, yaprağı da var Selçuk.
Çok güzel.
Vallahi çekmeli.
<laughs> Evet.
Gerçekten. Hiç böylesinde Rabbimin
Atıver bunu çöle, kendisi bakmadan büyüyor bunlar.
Ben böylesini hiç görmedim.
Rabbimin şaheseri.
Şuna bak. Hem dikeni var hem yaprağı.
Hem dikeni hem yaprağı.
Ay bu kendi rengini şimdi.
Rabbimin şaheseri. Subhanallah.
Ay.
Gel de şaşırma. Gel de şaşırma.
O kaktüslerimi kollasam, götürüp bizim oradaki çiçekçiye versem.
Şunun devasalığına bakar mısın ya?
Çok güzel.
Elimizin yanında bak ne kadar <laughs> büyük.
Evet, elini koymazsan anlaşılmıyor zaten.
Baksana. Anlaşılmaz, evet.
Ay ben o limon ağacını solmaya girdim oraya. Ama şu 450 ise o 2450 diyecek.
Bak ektik ya. Bu ondan böyle kalın mı olacak acaba?
Bizimki yandı ya.
Yalancı cennetin içine düşmüş gibi oluverdik. Çok hoş ya.